İmana sevk eden bir ilim olması lazım. Amele sevk eden bir ilim olması lazım. Allah'tan uzaklaştırmayan bir ilim ve de Allah'ı unutturmayan bir ilim. Allah'ın merkeze alan bir ilim yani. Öyle bir ilim ki o ilmin sahibini kibirle, kibre sevk etmeyecek. Üstünlüğe, egoizme, bencilliğe sevk etmeyecek. Ben bilirime dönüştürmeyecek. Eskiden eski alimlerin, ya da eski derken milattan önce bahsetmiyorum. Yani kendini bilen alimlerin, eski demeyelim yanlış söyledim belki. Kendini bilen alimlerin, yani Rabbani alimlerdir Rabbimiz ayeti kerimede. Rabbani olan, gerçekten Allah'ın rızasını dikkate alan ilim ehlinin konuştukları zaman, kendilerine bir soru intikal ettiği zaman, cevap vermek durumunda kaldıkları zaman verdikleri cevabın arkasından Vallahu a'lem der. Allah en iyisini bilir. Allah'ın doğrusunu bilir der. Bu ilim budur. Ne kadar bilgi kendisine güveniyor olursa olsun, bilginin sonucunda Allah en iyisini biliyoru dikkate almak zorundadır. Allah'ı hatırlatan ve Allah'ı unutturmayan bilgi kastettiğim bu. Çünkü modern dönemde şu konuda doktora yapan birisi olarak, uzman birisi olarak bu konuda uzmanlık alanımdır, acizane bana söz düşer demek kibirden ibarettir. Bu ilim değildir. Bu sadece kibire sevk eder.